Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün ufak bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Paylaşmış olduğum ilk üç videoda oyunun temellerinden bahsetmiştim. Yaptığım hatalardan, sizin yapmamanız gereken hatalardan bahsetmiştim. Şu anda kırk beş milyon bir gücüm var. Fakat maalesef V I P puanım, V I P seviyem yeterli bir seviyede değil. Birden fazla pişmanlığım var. Ve birden fazla yanlış yaptığım, yanlış harcamalar yaptığım cevherler var. Oyuna ilk başladığım zamanlarda gidip V I P dükkanından yüzde elli indirim varmış, hemen anahtar alayım deyip anahtar alıyordum. Efsanevi komutan çıktığı zaman seviniyor ve birçok bilgi kitabını efsanevi komutanlara harcıyordum. Bu tarz hatalar yaptığını düşündüğüm birden fazla insan var. Bana gelen yorumlara göre oyunu yıllardır oynayan bazı arkadaşlarımız da bu tarz hatalar yapmış. Buradan oyuna yeni başlayan, oyuna başlamayı düşünen, uzun süredir oynayan herkesi düzenleyeceğim Jump projesine bekliyorum. Fakat baştan söyleyeyim, Jump projesinde aktif değilseniz Jump'ın son gününü kaçırabilirsiniz. O yüzden aktif olacak kişilerin katılması gerekiyor bu Jump projesine. Jump projesini yirmi üçünde veya yirmi dördünde açılacak olan yeni bir sunucuda yapmayı planlıyorum. Eğer siz de bizimle birlikte yeni bir sayfa açmak istiyorsanız Jump projemize bekliyoruz. üç yüz dört günde kırk beş milyona ulaşıp V I P on oldum. Fakat bu Jump projesi sayesinde üç yüz dört gün içerisinde daha iyi bir durumda olacağımı düşünüyorum. Çünkü oyunda yapılması gereken ve yapılmaması gereken birçok şeyi biliyorum. Bunu da benimle birlikte Jump yapan insanlara anlatmak istiyorum. Eğer siz de bizimle Jump projesine katılmak, yeni bir sayfaya başlamak istiyorsanız Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Discord sunucumuzda bazı duyuruları duyurular odasından duyuracağım. Fakat eğer Jump'a gelmek istiyorsanız Jump toplanma odasına ufak bir form bıraktık. Bu formu doldurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarımız bu formu zaten doldurmuş. Bu formu dolduran arkadaşlara ise gördüğünüz gibi Jump adında bir rol veriyorum. Bu Jump rolüyle birlikte farklı odalar görmeye başlayacaksınız. Duyurular, jump yapıyoruz, gidiyoruz, zıplıyoruz, hopluyoruz gibi duyuruları oradan yapacağım. Yani bu projede Discord kullanmanız iletişim açısından çok önemli ve Discord'a katılmanız da çok önemli. Krallık alır mıyız, almaz mıyız, ne durumda oluruz, ne durumda olmayız, kaç kişi oluruz, kaç kişi doğru şekilde jump yapar veya aynı yere gelir, bunu maalesef şu an kestiremiyorum. Duruma göre bakacağız fakat birinci önceliğimiz var olan aktif hesaplarımızdan daha iyi hesaplar oluşturabilmek. Siz de bu projeye katılmak istiyorsanız hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Katılmasanız bile Discord'a gelebilirsiniz. İlla Jump'ta olmanıza gerek yok. Öyle bir zorunluluğumuz yok. Merak ettiğiniz bir şey vardır, gelip sorabilirsiniz. Başka bir şey yapmak istiyorsunuzdur, gelip sorabilirsiniz. İnsanlarla sohbet edebilirsiniz. Kendinize özel sesli odalar kurabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz Discord sunucumuzda. Yani dediğim gibi herhangi bir sınırlamamız yok. Kısa duyuru videosunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.